Bisan M T X yedi bin üç yüz dağ bisikletini tanıtacağız. Kadrodan başlayalım. Kadromuz altı bin altmış bir serisi alüminyum. Şurada yazıyor, gösterebiliriz. on dokuz inç yirmi dokuz jant, altı bin altmış bir serisi alüminyum. Şuraya bir kadro koruma yaptım. Pek olmadı ama bunu da geliştireceğiz yakında. Arkada tur bagajı deliğimiz var. Ondan sonra şurada bir koruma demirimiz var. Bisanların hepsinde genelde zaten şurada bir demir oluyor. Kadronun altı. Evet. O demir, çünkü siz koltuğa oturduğunuz anda tam şu orta göbek olan yere çok fazla yük biniyor. Bu sebeple oranın kırılma ihtimali daha da artıyor. O yüzden Bisan mühendisleri bunu çok iyi düşünmüş. Vites setimize geçelim. Vites setimiz Shimano'nun önlü üçlü, Altus olması lazım. Tourney aktarıcı var. Gayet güzel bir aktarıcı, memnunum. Üçlü. Arka aktarıcımız Shimano Altus. Ya genel olarak iyi ama tabii ki üst seviye değil, bu bisikletin fiyatına göre gayet güzel bir aktarıcı. Rublemiz de Shimano. Hyperglide özelliği var. Yani siz vites atarken hissetmiyorsunuz nasıl vites attığınızı. Hissiyatı iyi diyelim. Göbeklerimize geçelim. Göbeklerimiz Shimano'nun giriş seviyesi göbekleri. Center lock özelliği var. Görüyorsunuz. Frenlerimiz kaliperler. Shimano M T iki yüz. Yani gayet güzel frenler. Ben beğeniyorum. Ya tabii üst seviye frenler değil ama bizi idare ediyorlar. Gidonumuza geçelim. Gidonumuz B plus yetmiş dört santim. Gidon boğazımız da B plus'ın. Şöyle açısı yukarıya doğru. Beğeniyorum yani, güzel ama değiştireceğim yakında. Yani tabii bütün parçaları fiyatına göre güzel. Ama üst seviye değiller. Bu sebeple değiştireceğim. Yani yükseltme yapmak da sizin kararınız zaten. Full setimiz B plus. Fren kollarımız Shimano M T iki yüz, ikisi de ön arka. Fren vites kollarımız ön arka sekizli, ön üçlü Shimano Altus. Süspansiyonumuz Mozo. Şöyle gösterelim. Kitlemesi var. Gidondan kitlemeli değil. Şuradan sertlik ayarı yapılabiliyor. Jantlarımız Bisan'ın. Markası yazmıyor ama Bisan'ın olması lazım. Çift katlı. Güzel jantlar, tabi böyle fazla zorlamazsanız idare ediyor. Lastiklerimiz şöyle gösterelim. C S T Caballero yirmi dokuz jant iki yirmi beş. Yo, evet, iki yirmi beş lastiklerimiz. Diş yapısı genel olarak güzel. Ha, orta seviye lastik diyebiliriz. Yağmurlu havalarda idare ediyor.
Koltuğumuz B Plus'ın. Sele borumuz, bir sele borumuz da B Plus'ın. Pedallarımız zaten bisikletin en büyük sorunlarından biri pedalları arkadaşlar. Görüyorsunuz alüminyum, dişli değil, yani çivili değil, dişli. Beğenmiyorum yani, böyle drop falan atarken insanı idare etmiyor. Drop attığım bir videoyu da şuraya bir yere koyarım. Yani bisikletimiz genel olarak böyle. Almak isteyen olursa yani daha üst modellerini alsın. Ama zorundalarsa, fiyat bütçeleri bu kadarsa bunu alabilirler. Diyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Çocuk.